Evet, burada dağ başında kardeşimizin birisi çok güzel ahşap ev yapmış arkadaşlar. Bakınız. Çok güzel bir iskele var. Akşam güneşini seyredeceksiniz. Elektrik tesisatını da döşemiş ama yarım kalmış. İş yarım kalmış. Şöyle bakıyoruz içerisine. Evet. İş iş yarım kalmış maalesef. Yarım kalmış. İki katlı hafif. Dışarıları çamur sıvayla sıvamış ama çamur tutmamış. Bakın çamur dökülmüş yani. Yağmur yağınca buradan çamuru dökmüş. Dolayısıyla demek ki cep, bur buradaki çamur da fevkalade güzel. Bozulmamış, dökülmemiş. Güzel. Ee, evet. Arkadaki çamur da iyi dökül, dökülmemiş. Bakınız. Evet. Arkadaki çamur da böyle. Evet. Şöyle etrafından dolan, dolanacak bir şey olmuş. Evet. Evet arkadaşlar, işte evimizin alttan görünümü bakınız. Gerçekten tasarım çok güzel. Proje çok güzel. Evet. İşte altı boşluk. Çok güzel bir iskele yapmış ve üstüne evi koydurmuş. Burada gelecek, kafa dinleyecek. İşte yer burası. Doğanın içi. Su sesini dinliyorsun. Evet. Kırda yaşayanlar.
Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. Hoş geldiniz. Ben Deniz Kadir Demircan. Sizlere yepyeni müjdeli bir haber sunmak istiyorum. sekiz yıldır Gönen'de ve yedi tane ilçede faaliyet gösterdiğimiz Keşif Arazi Emlak Ajansı'nın merkez ofis eleman sayısı altıya çıktı. altı kişilik profesyonel, deneyimli, kabiliyetli altı kişilik merkez ekip ofis kadrosuyla çok yeni bir projeye imza atıyoruz. Güney Marmara Arazi Ajansı. Güney Marmara Arazi Ajansı hayırlı olsun.
Niye Güney Marmara Arazi Ajansı kurduk? Çünkü Türkiye ve dünya genelinde büyük bir ünümüz var. Büyük bir müşteri potansiyelimiz var. Artık yurt dışından, Türkiye'den, Türkiye'nin her yerinden, dünyanın her yerinden o kadar bize güvenen, inanan sağlam müşterilerimiz oldu ki artık bizim bir sözümüze inanarak yer alan müşterilerimiz oluştu. Biz artık güven üzerine bir satış yapıyoruz. Elhamdülillah yıllar sonra bu çizgiyi yakaladık. Yerleri tanıtırken dosdoğru bilgiler veriyoruz. Arayıp almak, bilgi sormak isteyenlere de dosdoğru bilgiler veriyoruz. Bizim sunduğumuz bilgilere dayanarak almaya karar veriyor veyahut da vazgeçiyor. Müşterilerimiz artık bu şekilde. Güney Marmara Arazi Ajansı Balıkesir ve Çanakkale'nin tüm il ve ilçelerinde faaliyet gösterecek. altı tane arkadaşımız özel araştırma yapacak. altı arkadaşımızın her birisi ajans elemanı, her birisi müstakil, bağımsız, bağlantısız bir emlakçı ve her birisi de bir merkeze bağlı. Grup başkanı benim, başkan yardımcısı Esin Uzunoğlu kardeşimiz. Bunun için bir WhatsApp grubu kurduk. WhatsApp grubu numaramız altta yazıyor. sıfır beş yüz otuz üç dört yüz altı yirmi yedi otuz sıfır beş yüz otuz üç dört yüz altı yirmi yedi otuz nolu telefona yazı yazarak adınızı soyadınızı belirterek gruba üye olabilirsiniz. Bu grup ne iş yapacak? Bu grup şunu yapacak arkadaşlar. Çünkü Türkiye'nin en güzel iki tane ili Balıkesir ve Çanakkale. Yani Güney Marmara. Yani ılıman iklim, sulak iklim, bol yağış alan bölgeler. İçinde Kaz Dağları'nı da barındıran Marmara Denizi, Ege Denizi'ne sınır iki tane büyük ve güzel yerimiz. Ormanlarıyla, akarsularıyla, yeraltı kaynaklarıyla, tarihi, kültürel ve coğrafi zenginlikleriyle Türkiye'nin en güzel iki tane ilinde büyük bir proje yapmak, ajanslık faaliyeti yürütmek bize yakışır dedik ve bunu yapıyoruz. Güney Marmara Arazi Ajansı ne iş yapacak? Bütün bu bölgedeki arazilerin tanıtımını yapacağız, çekimini ve satışını yapacağız arkadaşlar. Aynı zamanda bu bölgede Güney Marmara'da, yani iki tane ilin il ve ilçelerinde bir dergi çıkaracağız. Yani bir dergi yayıncılığı, iki televizyon programı yayıncılığı. Çiftçi T V'de Bir Bahçem Olsun ismiyle güzel bir televizyon programı yapacağız. Televizyon programını da bu bölgede çekeceğiz. Her, her ilçede, hatta köyde bizim bir muhabirimiz olacak.
Çünkü diyelim ki işte Balıkesir'in Sındırgı, Kepsut, Dursunbey, Ayvalık, işte Çanakkale'nin değişik ilçeleri hiç fark etmez. Biz internetten araştırma yapıyoruz, tarama yapıyoruz. Bulduğumuz arazilerin sahipleriyle görüşüyoruz. Emlakçıysa emlakçıyla, sahibiyse sahibiyle görüşüp onlardan efendim oradaki muhabirlerimiz gidip görüntü çekiyorlar. Arazinin bizzat yerinde video, fotoğraf ve kamerasını çekiyorlar. Bize sunuyorlar. Biz o ajans elemanımızın, elemanımızın bütün masraflarını karşılıyoruz. Çekim yapıp bize sunuyor. Biz YouTube kanalımızda montaj yapıp yayınlıyoruz ve müşterilerimize, Türkiye ve dünya çapında bizden yer isteyen abonelerimize onları ajans faaliyeti gibi geçiyoruz. Yeri sattığımızda vekaletini alıp bu bölgeye gidip satış yapıyoruz. Güvenli, garantili satış. Onun için siz de Güney Marmara'dan, Balıkesir ve Çanakkale'den yer almak istiyorsanız, hesaplı, güzel yer almak istiyorsanız bizim WhatsApp grubumuza üye olun. Bizim kanalımızı takip edin. İki tane kanalımız var. Ee, birisi Keşif Arazi Emlak Ajansı, otuz üç bin abonesi var. Aynı zamanda Güney Marmara'daki bütün satılıkları, gayrimenkullerin de videolarını buraya da yükleyeceğiz. Yine bir YouTube kanalımız daha oluştu. Güney Marmara Arazi Ajansı diye bir kanalımız da var. Bu kanala da mutlaka YouTube kanalımıza da abone olmanızı sizden rica ediyorum. Güney Marmara Arazi Ajansı YouTube kanalımız daha bin aboneye sahip şu anda, yeni kurduk. Hızla bunun da sayısını otuz bin, kırk bin, elli bine çıkarmamız lazım. Buradan buraya yüklediğimiz videolardan size mesaj gelsin. Evet. Demek istediğim bu. Ee, bu bölgede her türlü araziyi bizden alabilirsiniz. Eğer bizi dinleyenler varsa, satılık arazileri varsa bu bölgede, ama emlakçı olsun ama mal sahibi olsun, bize ulaşsınlar. Biz sizin yerinizi çekelim, yayınlayalım, biz pazarlayalım. Çünkü görüyoruz teknolojileri yetersiz. Fotoğraf dahi çekememişler, video dahi çekememişler. Bizim buradaki ajans muhabirlikleri. Bir de şöyle bir şey var. Bu bölgelerde bize çalışmak isteyen olursa, muhabirlik yapmak isteyen olursa bizi arasınlar. Bizzat benim kendi telefonum sıfır beş yüz otuz altı altı yüz altı yirmi yedi otuz nolu telefonumu arayarak ben o bölgede size çalışmak istiyorum diyebilirsiniz. Muhabirimiz olursunuz ve o bölgede sizinle çalışırız. Aynı zamanda aynı zamanda muhabirlerimiz hem oradaki arazileri çekecekler, bize gönderecekler, hem de o bölgede güzel bağ bahçeleri Çoba, e, televizyon programına çekeceğiz, yayınlayacağız. YouTube kanalına çekip yayınlayacağız. Hem de o bölgede e, yayıncılık faaliyeti yapacağız. Dergi yayınlayacağız. Hem bu bölgenin tanıtımı için hem bu bölgede yatırımcılarımıza arazi vermek için çok güzel, profesyonel bir çalışmaya girdik. Hayırlı uğurlu olsun diyorum ben. Ee, bize güvendiğiniz, inandığınız için teşekkür ediyorum. sekiz yıllık büyük bir birikimden sonra Güney Marmara Ajansı'nı, Arazi Ajansı'nı kurduk. Herkese hayırlı olsun diyorum ben. Ee, YouTube kanalımıza abone olun. WhatsApp grubumuza da abone olun. Mesaj gönderin. Sizi kaydedelim ve burada paylaştığımız arazileri takip edin diyorum ben. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Güney Marmara Arazi Ajansı'ndan hepinize sonsuz sevgiler ve saygılarımı sunuyorum. Selamünaleyküm.